Iguana. Mezar bekçisi iguana. Bazen saklandığını zannediyor ama saklanmıyor pek. Böyle garip garip hareketler yapıyor. Hop, ölü taklidi yapıyor. Evet, iguana böyle bir canlı işte. Şöyle bir canlı. Kuyruğuna dokunsam kaçacak mı? Hiç hareket yok. Acaba kaldırsam mı ayağa ya? Böyle kaldırayım mı? Evet.
Jinak lo yo.
Hiçbir hareket yok. İguanalar zararsız canlılar. Böyle bir durum var. Annemin mezarından tam başında bekliyor. Artık bir anlam yükleyemiyorum ama bence bir sebebi vardır. Iguana, iguana, igo, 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 igo.
Hadi.
Iguana. Igo, igo. Gülü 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 gülü. Gülü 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 gülü. Gülü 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 gülü. <laughs> Kuyruğunu kaldırdı. Igo. Evet. Iguana. Kuyruk. Rahatsız ediyorum.
Tenang loh, ndek makam ibu, ndek makam Tuti. Askan berapa sih?
Bıraktım. Bıraktım, bıraktım. Ve Endonezya Banyuwangi'den tekrardan selamlar, saygılar. İguanamızı şöyle tekrar gösteriyorum. İgo. İgo kuyruğu da burada. Görüyorsunuz kuyruk kavislendi ve iguananın kendisi de burada. Evet, görüyorsunuz iguanayı. Korkuyor biraz.
Foto iguana. Halo. Iguana bersih.